Onda hiçbir sıkıntı yok.
Orada ne kadar? Mesela dört bin liraya özelde yaptırdığımızı
Örnek yaklaşık bir buçuk iki katıdır maksimum. Maksimum o da. Yani hemen hemen eşdeğerdir. Hatta şöyle bir şey olacak.
artık o, o malın fiyatına göre konuşuyoruz.
Şubat, Şubat ayın Evet, Şubat ayından itibaren hatta özelle devlet arasında herhangi bir fiyat farkı da kalmayacak. Tek fiyat olacak. Herkes bakanlık fiyatı üzerinden yapmak zorunda kalacak. Ama e, burada yapmamız gereken, eğer şüphelendiğimiz bir durum var ise şunu yapabiliriz. İlgili ürünü, örnek veriyorum, CİMER'e veya Ali yüz yetmiş dört üzerinden ihbar ederek bunda böyle böyle bir durum var, işte şöyle kokuyor, böyle bir içerisinde yabancı madde var, işte şöyle bir şüphelendik, işte ben bunun analizini yaptırdım özel bir laboratuvarda, şu uygunsuzluk çıktı, ilgili raporu sizle paylaşıyorum, sizin de mutlaka bu firmanın bir analizini, denetlemesini yapmanızı istiyorum şeklinde yaptığınızda zaten ilgili e, il müdürlüğü, ilçe müdürlüğü o firmanın bağlı olduğu gerekli denetimleri, yaptırımları ve analizleri yaptıracaktır zaten.
Evet.
Yani veriyorlar.
Peki sonra size bilgi veriyorlar mı? Talep eden kişiye de.
Tabii. Siz Ali yüz yetmiş dört veya CİMER üzerinden veya WhatsApp hattı üzerinden Tarım Orman Bakanlığı'na ihbarda bulunduğunuz durumda mutlaka ilgili denetimi gerçekleştirip sonuçlarını da sizinle paylaşıyorlar.
Evet. Şimdi ama tabii e, bu tür taklit ve tağşiş işleriyle karşılaşmamak da mümkün değil galiba.
Ki İmkansız. Zaten bazı tüketiciler bile bile lades diyor. Bir kaşar peynirinin yapılması için on on iki litre arası süt kullanılması gerekiyor. Bir kilogram için. Bu sadece gerekli olan süt miktarı. İşte çiğ süt fiyatına bakıyorsunuz yaklaşık işte on üç on beş bin, on üç on beş lira vesaire. Hani bir kaba taslak hesaplama yapıyorsunuz. Sadece diyorsunuz ki çiğ süt için kullanılan bedel yaklaşık yüz elli yüz yetmiş iki yüz liralara yakın diyorsunuz. E siz bir kilo kaşar peynir gidip yüz liraya alıyorsanız demek ki orada içerisinde artık işte bitkisel yağdan tutun da farklı ürünlere kadar bunları satın aldığınızı bile bile tüketiyorsunuz.
Evet. Şimdi burada bir tüketiciler en mağdur olan kesim.
En temel ihtiyaçlarımız barınma ve gıda. Şimdi biz bu en temel ihtiyaçlara rahat ulaşabilir. Aklımızda bir soru işareti olmaması gerekiyor. Ee, evladınız e, sizden kaşar peyniri istediğinde ya ben çocuğuma kaşar peyniri yerine gidip daha ucuz işte tost peyniri ve benzeri peynirler alıp yedirmememiz gerekiyor. Yani